Merhaba, Berat Albayrak nerede? Evet, bu sorunun cevabını arıyor herkes. Berat Albayrak nerede? Görevden ayrıldıktan, istifa ettikten, yok yok hayır istifa değil, görevinden affını istedikten sonra Berat Albayrak'tan çıt çıkmadı. Kendisiyle ilgili yurt dışına gittiğine dair bir takım bilgiler var. Bilgiler de değil, söylentiler ve son söylenti Berat Albayrak'ın ev gözetiminde olduğuna dair. Ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Eğer Recep Tayyip Erdoğan değil de bir başka biri Cumhurbaşkanı olsaydı ve Berat Albayrak yine ekonomiden sorumlu bir bakan olsaydı acaba daha başarılı olabilir miydi? Aldığı eğitime bakıyorsunuz. Aslında Berat Albayrak'ta bir potansiyel olduğunu görebiliyorsunuz. En azından görmeseniz bile düşünüyorsunuz ya, başarılı olabilir. Başarılı olamamasının altındaki etken Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olması olabilir mi? Belki de damadı olmasaydı, bence bu benim görüşüm, Berat Albayrak aslında ekonomide başarılı olabilirdi. Ekonomiyi düzlüğe çıkarabilirdi. Ama çıkaramadı. Neden? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisi bunu söylemişti.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Ekonomiden sorumlu benim dedi. Ben, ben, ben. Şahsım. Eğer ekonomiden sorumlu şahsıysa o zaman Berat Albayrak'a niye kızıyoruz ki? Kızmaya gerek yok. Berat Albayrak'ın bu konuda hiç mi suçu yok derseniz var. Suçu şu. Eğer gerçekten ekonomide sadece Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediklerini yapıyorsa bunca zamandır, bunca 5 yıldır niye görevinde bekledi ki? Kayınpederi bile olsa ben kusura bakma bu işi yapamıyorum diyerek görevinden affını isteyebilirdi daha önceden. Doların bu kadar yükselmesini beklemezdi. Aslında Berat Albayrak'ın sıkıntılı olduğunu Ahmet Hakan'la katıldığı hani o program var ya, gözleri pıtı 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 oynuyordu. Hani Ahmet Hakan'ın soruları karşısında değişik triplere girmişti ya. Orada anlaşılmıştı, anlaşılıyordu Berat Albayrak'ın ne durumda, nasıl bir psikolojide olduğu.
Aslında yaz ayları yani finans ve ekonomi piyasaları için hele de Ağustos ayı sakindir ama biliyorsunuz aylardır küresel iklimde muazzam bir fırtına kopmuş durumda. Onun için çok da sakin değil. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Dolar borcunuz mu var?
Yok.
Dolarla bir işiniz var mı?
Ama
Dolarla mı maaş alıyorsunuz demişti. Ve son yaptığı gaf, gaf mı denir ya da bardağı taşıran son, son damla mı denir, ne denir? İstesek doları düşürürüz ama istemedik demişti Sayın Berat Albayrak. Bunları üst üste yan yana koyunca aslında Berat Albayrak'ın çok da bir fonksiyonu olmadığı, belki de ipleri Erdoğan'ın kontrolünde olan sadece bir kuklaydı. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kıbrıs'a gitti ve Kıbrıs'ta yeni seçilen Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a bir şey önerdi. Ne önerdi? Saray yapalım dedi. Gösterin yeri dedi. Birkaç dönüm yer, oraya saray yapalım. Kim yapacak? Ben, sen, bizim paramız. Kıbrıs'ın böyle bir külliye, pardon ben saray dedim ama Sayın Cumhurbaşkanı külliye dedi, makam dedi. Cumhurbaşkanlığı makamı dedi. Tabii makam biliyorsunuz, bizdeki makamlar farklı farklı. Cumhurbaşkanlığı külliye makamı var, Ahlat makamı var, sonra 300 odalı makam var, bir de uçan makam var biliyorsunuz Katarlıların verdiği. Bunları yan yana koyunca ciddi anlamda insanın kafası karışıyor. Diyoruz ki, ben diyorum ki ya neden? Neden Sayın Cumhurbaşkanı böyle davranıyor? Bir yandan çıkıyor vatandaşı, halkı tasarrufa teşvik etmek için açıklamalar yapıyor. Öte yandan Kıbrıs'a saray yapılması önerisinde bulunuyor. Elbette ki sarayı yavru vatanımız yapmayacak. Ana vatanımız, baba vatanımız varken yavru vatan niye böyle gereksiz bir masrafa girsin ki? Ne de olsa Türkiye Cumhuriyeti'nde vergileri veren, toplayan, olmadı İBAN numarasına destek olan ki ben de verdim, İBAN'a destek oldum. Böyle bir millet, böyle bir ahali, böyle yardımsever bir güruh var Türkiye Cumhuriyeti'nde. Ses etmeyen, sürekli alkışlayan ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kıbrıs'ta yaptığı bu açıklamayı, isterseniz şu açıklamayı bir dinleyelim ya. Dinleyelim bakalım ne demiş Sayın Cumhurbaşkanı ve ondan sonra kimler alkışlamış, nasıl alkışlıyorlar Kıbrıslılar, yavru vatan, Türk vatandaşlarımız. Bir izleyelim bakalım ne demiş Sayın Cumhurbaşkanımız.
Bu arada yeni bir adım.
Bu arada Yeni bir adım.
Sayın Tatar'a da söyledim.
Sayın Tatar'a da söyledim.
Uygun bir yerde 5 dönüm bir arazi temin etmek suretiyle Cumhurbaşkanlığı makamını da orada süratle inşa edelim ve böylece Cumhurbaşkanlığı makamını da oraya taşıyalım.
Uygun bir yerde 5 dönüm bir arazi temin etmek suretiyle Cumhurbaşkanlığı makamını da orada süratle inşa edelim ve böylece Cumhurbaşkanlığı makamını da oraya taşıyalım.
Zira bu tür makamlar bildiğiniz gibi farklı ülkelerin bakışını da değiştirir.
Farklı ülkelerin bakışını da değiştirir.
Değiştirir mi? Değişiyor mu? Mesela Angela Merkel'in makamını şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Nasıl bir makam var? Geçin hadi, Angela Merkel çok belki örnek değil ama imparator, Japon imparatorunun makamına bir bakalım. Şöyle gözümüzde canlandıralım. Bir de bizim sarayımızın, saray diyorum ama külliye, pardon geri alıyorum, özür dilerim. Külliyemizin bir manzarasını, bir fotoğrafına bir bakalım. Bir anda Japon imparatorunun makamı, Japonya, otomobil teknoloji devi Japonya'nın imparatoru böyle bir makama sahip. Bir de bizimkilerin makamına bakıyoruz. Makam saray. O da saray, bu da saray. Şimdi de Kıbrıs'a bir saray var. Tasarrufta itibar olmaz. İyi ama eğer vatandaşın ay sonunu, sokaktaki insanının ay sonunu zar zor getiriyorsa, zar zor ay sonunu getirebiliyorsa, sen saraylarda yaşıyorsan, sen ejder meyveli falanca filanca bilmem neli şeyler yapıyorsan, uçan sarayın varsa, bilmem kaç tane daha zırhlı araç alıyorsan ve hala vatandaşına tasarruftan söz ediyorsan, söyleyecek ne olabilir? İnanın söz bulamıyorum. Her şey ortada. Sadece toplum uyanacak ve şu lafı söyleyecek. Kral çıplak.